Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte ragdoll sim oynuyoruz. Bu ne biçim bir oyun lan? Burada ne oluyor ki? Anam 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 ah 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 ah. O ne lan, dana mı? Dana geliyor, kaç. Anam anam kaç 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 anam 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 anam. Anam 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 oh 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 çok oh oh oh. Ne oluyor lan? Artık düşmek istemiyorum. Oh. Oy. Dimba oh. Bu neymiş? Aa, ışınlandık ya la. Bu ne? İn lan aşağı. İn lan aşağı. İniyor lan. Aa, çıldırdı. He ya. Hop hop hop. Lan havuzda boğuldum. Bu ne lan? Bu ne? Anam uçuyorum. Allah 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 Allah. Oh oh çok acıdı. Allah billahi çok acıdı. Orada da şarj beş falan çıktı. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Anam ne oluyor lan? Kafam kafam anam anam kafam. Oh. Tekme geliyor. Uçama sakın sakın bilmiyorsun ha. Anam. Hay şom ağzıma tüküreyim. Anam sen kimsin? Manyak herif. Anam araba çarptı. Oh oy. Oh çok acı. E, ne yapıyorsun lan sen burada? Anam. Anam. Burası neresi lan? Burada da yemek var gibi ha.
Abla şuradan iki öğrenci bir süper kahraman. Ben süper kahraman değilim ki ya. Anam ne oluyor? Allah! Şurası boş gibi gözüküyor. Şuraya atlayayım. Ne oldu lan? Anam. Dur dur. Anam. Allah! Şurada boş bir yer var. Oraya atlamam lazım. Hop. Anam. Anam. Anam anam anam. Anam. Lan bu ne? Oh. Şu an üstünde bir iki üç dedim de gözüm kapalı vallahi. Şey yapıyorum. Oy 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 gidiyorum. Anam. Sizin ben yapacağınız işi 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 işi. Ne oluyor lan? Havada uçuyorum lan. Sakın sakın bunun içinde mi? Tekme. Oh. Oh. Ona. Bu ne? Hiçbir şey anlamadım. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum, hiçbirini çalıştıramıyoruz anam, illa Robux. Aa dur bekle, şurada da bir şey var ama artık kafamı yarmaktan yemin ediyorum. Düşmedim ya lan. Ana. Allah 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 oldu o. Spiderman, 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 Spiderman. Ama neden? Çık lan şuradan. Oh, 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 neden? Anam gidiyorum. Sakın. Anam. Oh. Aha bu ne lan? Anam. Anam, oh. Oh, oh.
Gideyim bari, bu neymiş Allah'ım yarabbim ya. Şöyle kendime baka baka. Şöyle şuradan şuradan gidelim. Anam ne vurdu ya bana? Oh. Ne vurduğundan hiçbir şey anlamadım. Bu mu? Ah, oh, oh. Ben de sana vuracağım lan. Gel lan buraya. Aha, ah. Al yumruk attım. Oh. Hay Allah'ım yarabbim ya. Bu ne ya? Ah. Her yerime bir şeyler yemekten bıktım. <laughs> İki saattir her yerde. Aha. Buna gideceğim, bineceğim, kaçacağım, gideceğim buralardan ya lan. Anam. Anam ne oldu lan? Bunun içine binecektik ya la biz. Anam gidiyorum. İşte gidiyorum. Hiçbir şey demeden kaybolup yalnızlıklar. Bu ne lan? Sizin ben yapacağınız işe. Aa, Allah. Oy. Oh, oh. Bu ne ya la? Bin şuna. Am. Götür beni ama saçma sapan yerlere götürme. Lan yine mi uçuyorum? Sakın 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 ha. Sakın ha sakın ha sakın ha. Ana bunu bunun üstüne çıkartacak ya la bu bizi. Aa, bunun üstüne de ama zıplıyor ha. Oha uçuyorum. Uçuyorum. Allah düşüyorum anam. Anam. Oh. Kardeş sen de mi düştün? Anam. Oh. Ağzını yüzünü kırdım ben. Gel la buraya. Bin. Anam bu ne lan? Neyse.